Vücudumuzun her yerinde damarlar var. Beynimize de giden damarlar var. Eğer bu damarlarda herhangi bir tıkanma olursa, kalbimize giden damarlarda tıkanma olursa kalp krizi oluyor. Beynimize giden damarlarda tıkanma olursa da biz buna inme diyoruz. İnme özellikle beyin fonksiyonlarının, yürümenin, duyunun, hareketin, bazen de algının bozulduğu, hayatı çok etkileyen bir tıbbi durum. Ve gerçekten de hastaların hayat kalitesini çok düşüren bir şey. Ama beynimizle yaptığımız tek şey hareket etmek değil, aynı zamanda yemek yemek, konuşmak da ne yazık ki beynimizin fonksiyonları bozulduğu zaman etkilenen şeylerden bir tanesi. İnme hastalarında çok sık bir şekilde yutma güçlüğünü ve konuşma güçlüğünü görüyoruz. Yutma güçlüğü hastalığın erken dönemlerinde, ilk günlerde yaşam riskini en çok arttıran şeylerden bir tanesi. Çünkü kişi eğer yediklerini boğazına kaçırırsa, yani aspire ederse buna bağlı olarak akciğerde zatürre ve pnömoni görebiliyoruz. Ve bu olduğu zaman da hayat kalitesi çok düşüyor. Konuşma güçlüğü ise hastalığın bu erken dönemleri atlatıldıktan sonra hayat kalitesiyle aradaki en önemli şeylerden biri haline dönüşebiliyor. Bazen kelimeleri hatırlayamama, bazen duyduğunu anlayamama, bazen anlatmak istediğini zihninden doğru geçmesine rağmen doğru kelimeleri bularak anlatamama gibi pek çok farklı şekilde konuşma güçlüğüne neden oluyor bu durum ve konuşma güçlüğü olarak karşımıza çıkıyor. Neyse ki hem yutma güçlüğünü hem de konuşma güçlüğünü tedavi edebiliyoruz. Bu konuda yutma terapisinin ve konuşma terapisinin çok büyük katkıları var. Özellikle erken zamanda başlandığında tedavi hastalığın erken günlerinden itibaren sahada olduğunda sonuçlar gerçekten çok yüz güldürücü. Hastalığın ilerleyen dönemlerinde de ses terapisi, konuşma terapisi ve yutma terapisi fark yaratabiliyor. Burada önemli olan şey hastaya inme geçirdiğinde bunun bir çözüm olduğunu söylemek ve bu terapiye erken zamanda başlatmak. Eğer sizin veya bir yakınınız inme geçirmişse mutlaka bunun için terapi almaya başlasın. Hem konuşma terapisi hem yutma terapisiyle. Önce bir değerlendirme, sonra da terapiyle onun bu becerilerini yeniden kazanmasına katkı sağlayabiliriz. Yutma ve konuşma hayatın çok önemli bir parçası. Ona sahip çıkın.